İçeri giriyoruz. Evet. Bayrağımız burada. Yine bir selam verelim bayrağımızın yanına. Evet. Birleşik Milletler binası ve misafirler ağırlanıyor. Türk evin V I P girişi bayağı bir muazzam. Respect sir, respect.
We were we're trying to find a time that's good for people.
Ve arkadaşlar şu an New York metro hattındayım. Metro Ah, New York City Parks. Hello bro, hello. Ve arkadaşlar birazdan Little Italy'den geçeceğiz. Ardından Chinatown ve ardından Pier altı. Vi saluto dalla bellissima piccola Italia di New York. Hepinize sevgiler, saygılar ve seyahatimiz devam ediyor. Arkadaşlar Chinatown'a hoş geldiniz. The Bull of Wall Street, New York. Yes. <laughs> Cool. Arkadaşlar bunu da gördük. Arkadaşlar şu an Hudson River Park'tayım. Burada şöyle size bir göstereyim New York sokakları. Amca karşıya geçiyor. Tebrik ederim bu konuda. Ne güzel. Ücret almadan getirin. Hayatta her şeyin sonu olduğu gibi bu bölümün de sonu buydu. Kanalımı izlediğiniz için, e, takip ettiğiniz için hepinize teşekkür